Gittiğin yerde mutlu ol ya da gel, kalbimde tahta sahip ol. Senin yani kurban olmak dersin kalbim, ama karar ver, tutamıyorum hala. Hoppa.
Evet arkadaşlar, bugün sabahın erken saatlerinde gördüğünüz gibi sisli bir hava var. Yaklaşık saat 8:15 civarında işe gideceğiz inşallah. Hayırlısıyla yola çıkmış bulunduk. Burada sisli havalarda nasıl motor kullanabiliriz, nelere dikkat etmemiz gerekir, biraz onların üzerine gideceğiz. Bugün hava oldukça sisli gördüğünüz gibi. Görüş mesafesi bayağı bir kötü. Biz de ona göre önlemlerimizi alarak dikkatli bir şekilde yolculuğumuzu tamamlamayı hedefleyeceğiz bakalım. Gördüğünüz gibi bakın şu an çok belli olmuyor. Viraj var ama ileride bakın görüş, normalde ben bu düzlüğün sonunu çok rahat bir şekilde görürüm. Ama sisten dolayı önüm gözükmüyor gördüğünüz gibi. Dumanı siz de fark ediyorsunuzdur. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor, ne kadar belli oluyor ama bayağı bir sis var. Bakın viraj var orada. Virajın sonunda ne var? Herhangi bir araç var mı? Gözlerim görmüyor, seçmiyor. Gördüğünüz gibi. Öncelikle fazla hızlı gitmememiz gerekiyor. Yani normalde gitmemiz gereken mesafeden, mesela normalde kaçla gidiyorsunuzdur? Atıyorum 80'le mi gidiyorsunuz? 60'a falan düşürmeniz gerekiyor hızınızı. Virajlı yerlerde ve görüş mesafesinin iyice azaldığı yerlerde daha dikkatli olun. Çünkü önünüze hani araçtan ziyade araç çıksa gene en azından hani farlardan falan belli olur. Ama canlı köpek, ne bileyim ona benzer şeyler ya da bir çocuk, bir insan çıkabilir. Ondan dolayı görüş mesafesi hani görmediğiniz yerlerde bakın mesela burada görüş mesafesi iyice düşmüş.
Az biraz ilerisini göremiyorum resmen. O göremediğim yer kadar yani durabilecek mesafede gidiyorum. Şu an mesela gördüğünüz gibi 60 civarı gidiyorum. Hani önüme herhangi bir ekstra bir şey çıkarsa çok rahat bir şekilde durabileceğim şekilde gidiyorum. Bakın yolun haricinde bakın arabalar ışıklardan belli oluyor. Ama diğer taraflara bakın, hani ne kadar sisin içinde olduğum görülüyor. Hani gittikçe sis artıyor bu arada. İlk başladığımız zaman arabalar belli en azından. Kendini belli ediyor. Ben buradayım diyor. Yine de çok da güvenmemek lazım tabii ki. Sabah sabah bu arada herkesin sabah şerifleri hayır olsun. İşi gücü rast gelsin. Bizim de öyle. Bakın gördünüz mü? O yanar söner çakarı görmüştüm ben uzaktan. Gözüme çarpmıştı ama yanına gelince ancak kocaman bir dozer olduğunu fark edebildim. Uzaktan kesinlikle fark edilmiyor. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi görüş mesafesi iyice düşmüş. Burası alabildiğine düzlük olmasına rağmen ben 100 metreden ötesini göremiyorum. Bilmiyorum, eğer daha ötesini görebilen bir baba yiğit varsa yorumlarda bekliyorum, yazsın ben görebiliyorum desin. Bakın yan tarafa baksanıza, resmen sisin içinden gidiyoruz. Bulut mu var ne var? Bu evler karanlık gözüküyor. Normalde ben hani böyle yani kilometre hesabı çok yapamıyorum ama bayağı bir etrafımı, çapımı hani görebiliyorum. Kenarlardan bakın küçük bir motor gidiyor mesela. Bunda ne ışık var ne bir şey var. Ben eğer dikkatli gitmezsem bunu arkadan çarpacağım. Bakın şimdi bu tip motorlar türedi, böyle küçük 3 tekerli. Onlarda da aynı şekilde ışık yok, bir şey yok, sinyal yok. Kenardan kenardan gidiyorlar. Biz bakmadan gitmiş olsak arkadan yapıştıracağız yani. Yani sabah sabah bu kadar kişi nereye gidiyor çok merak ediyorum yani. Ben hadi işe gidiyorum ama aksi istikametimde gidenlerin nereye gittiğini çok merak ediyorum bu sabahın köründe. Hadi bu okul servisi falandır, okula gidiyordurlar çocuklar.
Evet. Hala görüş mesafemiz açılmadı. Birazcık daha şu an şehre yaklaşmış bulunmaktayız. Ama hala görüş mesafesi 100 metreden düşük yani. Bakın burada arda arda kasisler yapmışlar. Ay ne tatlı şeysin sen öyle. Önümüzden hayvan da geçti. Yani siyah köpek yine göze çarpıyordu da beyaz bir köpek olsaydı göremeyebilirdik. Öyle bir sıkıntı var yani. Ve motorcu hız sınırına uymuyor galiba. Çok süratli geçti yanımızdan. Evet. Ben gittikçe açılır diye tahmin ediyordum. Gittikçe daha da kapandı. Bu nasıl bir sis böyle, ben anlamadım ya. Bakın önümüzdeki aracı görüyorsunuz. Pat pat diye tabir edilen, bizim yöremizde bol bol bulunan bir araç. Hiçbir yerinde ışık mışık bir şey olmaz bu araçların. Trafikte de bayağı bir güvenli bir şekilde ilerlerler yani. Bu arada şanslıyım. Direkt yeşil ışığa denk geldik, hemen geçtik bakın. Bu arada içten içe biraz tedirginim. Acaba geç mi kaldık işe falan? Çünkü saat bayağı çeyrek mi ne geçiyordu çıktığımda. Bir 10-15 dakika olmuştur sanırım. Önümde saat var ama o saat yaklaşık bir 7-8 dakika ileriden gidiyor. O saate çok aldırmıyorum o yüzden. Bir de ileriden gitmesinin bana şöyle bir faydası oluyor. Bir yere yetişeceksem geç kalma ihtimalim yok. Her yere olmam gereken saatten daha erken gitmiş oluyorum. O yüzden ayarlardan hiç değiştirmedim o motosikletin saatini. Burada gene kırmızı ışığa denk geldik. Buradaki ışık da bakın araya girecek, girsem mi girmesem mi diye düşünmedim bile. Çünkü eminim ki önümde minibüs var. Oradan biri inecek yani. Bu net bir şekilde belli. Hiç gerek yok yani. Bir de zaten bir araç var. Araya girip ne olacak yani? Evet. Bekliyoruz.
Gösterge panelini görüyorsunuz değil mi? Honda Activa 125. Bu telefon tutucuyu bir YouTuber'dan görmüştüm. Bir saate bakayım, saat kaçmış. İyi iyi, saat 8:25 geçiyor. Siz görebildiniz mi bilmiyorum ama ben bir saate baktım. Saat şu an 8:25, yani daha 5 dakika falan var benim işe gitmeme. Yani zamanında yetiştik gibi bir şey. Bu ışıkları geçtikten sonra fazla bir yolum kalmadı artık. Biraz daha ileriden gideceğiz. Ama ışıkların bekleme süresini görüyorum. Sanki yani İstanbul'un en böyle kilit noktasındaki ışıklarda bekliyormuş gibi. Dakikalarca sürüyor resmen ışıklar. Evet. Burada bu koskoca kamyonun burada ne işi var ya? Neyse. Buradan ileriden sağdan devam edeceğim. Şöyle sinyalimi de verdim. Sağa döndüm. Sinyal vermeyi bak. Genişten içten almanın faydalarını gördünüz değil mi arkadaşlar? Araba geldi. Eğer bakmadan dalsaydım, içten almasaydım arabayla burun buruna gelebilirdim. O yüzden dönüşlerde her zaman içten alalım, genişten almayalım. Diğer araçlara da yol verelim. Evet, buradan yola çıktık. Ve yolculuğumuz bu kadar. Hayırlı günleriniz olsun. Ben işe gideceğim artık. Herkese hayırlı işler.